Evet arkadaşlar. Burası Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesi Kemallı Mahallesi. Şu anda buraya e, Kahramanmaraş Dağcılık ve e, Spor Doğa Sporları e, Kulübü'nden gelen arkadaşlarımız var ve e, kanyonu gezdiler. Şimdi görüşlerini alacağız.
E, kanyon çok güzel. E, yaklaşık e, üç dört kilometre yukarıya doğru hafif e, rampa şeklinde uzanıyor. E, rakım fazla yok. E, su soğuk değil. İlerleme çok güzel. Hani e, küçük bir tecrübeyle herkesin girebileceği, gezebileceği çok güzel bir yer. Yalnız malumunuz biraz e, bakım gerektiriyor. Hani e, çevreye falan bakım yapılması lazım illaki. E, her vatandaşın rahatlıkla gelip gezip görebileceği çok mükemmel bir yer. Herkesin görmesini, gezmesini tavsiye ediyoruz.
E, Buraya bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine geldik. E, geldiğimizde e, yaklaşık iki kilometre e, yukarıya doğru devam eden bir kanyon vardı ve kanyon içerisinde inanılmaz güzellikler mevcut. E, yer yer küçük göller, göletler, şelaleler bulunmakta. E, gerçekten doğa severlerin veya e, yürüyüş yapmak isteyenler için e, eşsiz bir manzara diyebiliriz ve herkesi e, Kahramanmaraş'taki bu bölgemize bekliyoruz.
Aa, Merhaba. Aa, Bugün Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesinde bulunan Mağarabaşı Kanyonu'nu gezmiş bulunmaktayız. Aa, Yaklaşık bir sene önce de yine bir aa, Kahramanmaraş Fotoğrafçılar ve Sinema Amatörleri Derneği KAFSAD olarak aa, buraya daha önce de ziyaretimizi gerçekleştirmiştik. Kanyon gerçekten çok güzel bir yer. Herkesin uğraması, uğrak aa, uğrak yer olması aa, gerekmekte. Gerçekten hoş bir aa, yapısı, hoş şelaleleri bulunmaktadır.